Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Yurt dışı piyasaları, emtialar, döviz pariteleri ve detaylı olarak Borsa İstanbul'u incelediğim haftalık analiz videoma hoş geldiniz. Piyasa saatlerinde hisse analizleri, endeks yorumları ve önemli haber paylaşımları için beni Twitter'dan takip edebilir. Hisse analiz videolarım için de YouTube'da abone olabilirsiniz. Şimdi S&P 500 ile başlayalım arkadaşlar analizlerimizi. Bu hafta biliyorsunuz global bir düşüş hakimdi. Yani iki haftadır aslında yatay bir piyasada seyrediyorduk. Bu hafta satış çok sert geldi. Özellikle Borsa İstanbul kanadında. S&P 500 bir zirve yapmış olması sebebiyle düşüş onu çok fazla etkilemedi. Özellikle Dow 30'u birazdan bakacağız, zaten çok fazla etkilemedi. Şimdi S&P 500'de yaklaşık Mart ayından gelen, yani direkt olarak Mart düşüşü, yani pandemi düşüşünden gelen 3 vuruştu. Bu hafta itibariyle 4 vuruştu. Bir desteğimiz var. Tek desteğimiz burası kaldı yani. Bu desteğin kırılması durumunda yüksek ihtimalle haftalıkta kırdığı şu direnç var ya, bu şöyle SPX'te de göstereyim size. Nereden geldiğini görün. 2012 yılından geliyor arkadaşlar. Mart 2012'den gelen yukarı kırdığı direnç kanalını S&P 500 eğer olur da kısada şu şekilde 3793 puanın altına inip bir 4 saatlik kapanış yaparsa bunu test etmek üzere düşecektir. Doğal olarak bunun düşmesi durumunda bütün borsalarda çakılacaktır. O sebepten S&P 500'ü bu hafta 3793 puan üzerinde kalacak mı kalmayacak mı diye inceleyeceğiz. Bizim takip edeceğimiz tek seviye yurt dışında bu hafta 3793. 3793 üzerinde kalırsa S&P 500 hiçbir sorun yok. Ama 3793 altına inip bir de 4 saatlik kapanış yaparsa o zaman problem geliyorum diyecek arkadaşlar. Borsa İstanbul kitlesi için S&P 500'de bizi ilgilendiren hayati seviye 3793. Üstünde longuz yani pozitifiz, altında shortuz yani düşüş bekliyoruz. Şimdi Dow 30'a geçiyorum. Dow 30'a baktığımızda aynı burada bir yükselen kanal mevcut. Günlükte çok daha net gözüküyor. Yükselen kanalın zirvesine çarptı ve düşüşe geçti. Bu neden benim kaymış böyle? Hemen düzeltiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Yükselen kanalın zirvesine çarptı ve düşüşe geçti. Aynı formasyon burada da var. S&P 500'de olan 1, 2, 3 vuruşlu bir destek kanalı ve desteği an itibariyle 3600 puana denk geliyor. 3600, özür dilerim, 30.600 puana denk geliyor. 30.600 puan üzerinde kaldığı sürece Dow 30 pozitif. Hiçbir sorun yok. Ama olur da 30.600 puan altına inerse ve altına 4 saatlik kapanış yaparsa buradaki büyük mavi alan test edilecektir diye düşünebiliriz. Bu da pandemi öncesi zirvesi olduğundan burayı kırdıktan sonra bir daha test etmek isteyebilir. Eğer olur da, yani şimdi bunu konuşmak için erken, fakat mavi alanda aşağıya kırılırsa zaten çok büyük bir kriz vardır ve global anlamda bir düşüşe gidiyoruz. Bir ayı piyasasına giriyoruz anlamına gelir. Fakat bu hafta 30.600 puan üzerinde kaldığımız sürece Dow 30 da global piyasaları negatif etkilemeyecektir, pozitif etkileyecektir diyebiliriz. DAX'a geçiyorum.
DAX'ta aslında BIST'e çok benzer bir grafik var arkadaşlar. DAX'ta da BIST'te de ikili tepe vardı. Burada da ikili tepe var. Hem büyük zaman diliminde hem küçük zaman diliminde ikili tepe var. Küçük zaman dilimindeki onay aldı. Tekrar 26-18 paterninden düşüşüne geçti. Şimdi bunu anlatıp kafa karıştırmak istemiyorum. O sebepten hani bunu başka videoda size anlatırım. Burada düşüşe geçti. Tekrar baktığımız zaman, yani günlükte baktığımız zaman aslında şu an önemli bir destekte. Bu desteğin altında zaten 13.600 puan desteği var. 13.600 altında da eski zirvelerinden ve onu her zaman tutan, yani DAX'ı her zaman bu seviyede tutan çok önemli 13.200 arkadaşlar. Yani bizim şu an DAX'a bakış açımız şu şekilde. 13.600 üzerinde kalacak mı? İlk aşamada 13.600 kırılırsa 13.800 üzerinde kalacak mı? 13.000, özür dilerim, 13.200 üzerinde kalacak mı? Yani önemli seviyeler şu DAX içinde 13.600, 13.200. 13.600 bizim için ilk aşamada desteğimiz. Çünkü bu kırılırsa bir alt kanala inecektir. Birazdan Borsa İstanbul'da da bakacağız zaten buna. Eğer 13.200 kırılırsa az önce Dow 30'da da dile getirdiğim gibi, S&P 500'de de dile getirdiğim gibi bir ayı piyasasına giriyor olabiliriz. Bu sebepten önemli seviyemiz bizim en önemli seviyemiz, yani haftalık seviyemiz 13.200 olacak DAX için. Şimdi VIX'e geçiyorum. Şimdi bundan 2 hafta önceki videomda demiştim ki VIX her zaman gaplerini alır ve şurada bir gap var ve beni korkutuyor demiştim, şu gap. VIX her zaman gaplerini alıyor arkadaşlar. Yani geçmişe dönüp bakın, hiçbir zaman gap'ini bırakmamış bir yerde. Hep o gap'leri almış. Hatta şu an bir tane de şurada gap'i var. Bu da beni umutlandıran bir hareket. Şu gap. Bu gap de daha alınmadı. Pandemi öncesi gap'i burası. Zaten o gap'i alırsa 12 puana kadar geri çekilir. Şimdi buna baktığımız zaman VIX gap'ini aldı. Tekrar direncine çarptı ve aşağıya doğru yönlendi. Yani aslında VIX'te görünüm piyasalar için pozitif, VIX'in kendisinde negatif. Ama olur da VIX yani bu hafta da yükselirse endeks, yani endeksler aşağı kırarsa ve 38 puan üzerine çıkarsa VIX, o zaman problem yaşayabiliriz. Ama şimdilik baktığımız zaman gap alındı ve tekrar görünüm piyasalar için pozitife döndü diyebiliriz VIX'te. Dolar endeksine geçiyorum. Dolar endeksinde durum biraz sıkıntılı. Şimdi göstereceğim zaten. Şimdi bu hafta düşüş sebebimiz arkadaşlar ABD'deki enflasyon açıklamalarıydı. Enflasyon normalde krize sebep oluyor. Yani paranın aslında bolluğundan ötürü şey yapılması, yani para bolluğundan insanların parasını farklı şeylere yatırılması, yani parayı nereye harcayacağını bilememesi. Fakat bu öyle bir duruma geldi ki insanlar tahvil almaya başladı ve borsadan paralar çekilmeye başlandı. İşte o aşamada da ilk aşamada borsadan para çekildiği için dolar endeksi yükselişe geçti. Yani dolar değer kazanmaya başladı. Grafiğe baktığımız zaman çok güzel bir flama var burada ve onaylı. Bu flamanın onaylı olması yükselişin dolar endeksine devam edeceğini düşünüyor. Şu mavi alana kadar ben en azından yükseliş bekliyorum. Fakat bu çok kötü bir görünüm yani. Bunun dolar endeksinin yükselmesi demek global anlamda borsaların düşüş yapması demek. Altının düşmesi demek. Yani aslında burada nasıl bir enflasyon beklentisi olacak onu da bilmiyorum ama yani doların yükseldiği bir senaryoda biraz problem yaşayabiliriz. Hem borsalarda hem de dolar TL adında. Zaten birazdan dolar TL'ye de bakacağız. Ama grafik görünümü şu an Dolar endeksinde pozitif arkadaşlar. 92.000 puana kadar yükselişin gerçekleşeceğini düşünüyorum ben. Eğer 92.000 puanda geçilirse o zaman daha da büyük sıkıntı. Umarım buradan dönüp de şurada bir ikili tepe yapıp aşağıya sarkar. O zaman tekrar piyasa için pozitif diyebiliriz ama şu an görünüm negatif. 90.670 puan üzerinde kaldığı sürece de borsalar için görünüm negatif olacak. Dolar TL'ye geçiyorum. Dolar TL'ye baktığımız zaman zaten geçen haftadan beri konuşuyorduk arkadaşlar bunu. Yani geçen haftaki videoma gidin açın, dedim ki dolar alım bölgesine geldi. Bu mavi alandan 6.80'e kadar alım yapılıp 6.80 altına stoplarsınız dedim. Ve ama şunu da ekledim. Doları ne kadar süre beklersiniz? 2 hafta mı, 2 ay mı, 2 yıl mı onu bilemem dedim. Bu bölgede Mart'a kadar, Nisan'a kadar gidebilir dedim. Özür dilerim, Haziran'a kadar, Temmuz'a kadar gidebilir dedim. Ama çok hızlı bir kalkış oldu. Çünkü neden? Yani yabancı yatırımcıların paralarını gelişmekte olan ülkelerden çekip tahvile götürmesi sebebiyle doğal olaraktan gelişmekte olan ülkelerin para birimleri değer kaybetti. Bu hafta sadece Türk lirası değil, gelişmekte olan diğer ülkeler de para birimleri açısından değer kaybetti arkadaşlar. O yüzden ülkemiz özelinde değil, gelişmekte olan ülkelerin genelinde bir problem var. Bunu da ekleyelim. Baktığımız zaman grafiğe burada bir wedge filama var. İlk hedefi 7.54, ikinci hedefi 7.93 gözüküyor. 7.93 geçilirse daha yüksek hedefler konuşuruz. Fakat yani kısa vadede 7.54 hatta 7.80 üzerine ben dolar TL'nin çok da çıkacağını düşünmüyorum şimdilik. 7 lira üzerinde kaldığı sürece de dolar TL pozitif, yani 7 lira üzerinde yükselişin devam edeceği anlamına da geliyor bu. Euro TL'ye geçiyorum. Euro TL'ye baktığımız zaman düşen kırılmıştı. Fakat kanal desteğinden kendine bir güç bulmuştu ve tekrar yukarı attı. Şimdi yukarı attı, burada bir wedge görünümü var arkadaşlar. Wedge yukarı kırıldı. Wedge'in ilk hedefi bu aşamada ulaşıldı tabi. Wedge'in ilk hedefi burasıydı. Yani neredeyse ulaşıldı. İkinci hedefi ise 9 lira 60 kuruş. Yani Euro TL'nin 9 lira 60 kuruşa kadar yükseldiğini görebiliriz. Bu aşamada stopumuz da 8 lira 40 kuruş. Yani 8 lira 40 kuruş üzerinde kaldığı sürece Euro TL pozitif duruyor. 8 lira 40 kuruş altına inerse de stoplanması gerekiyor. Yani tekrar şu aşağıdaki mavi alandan alım yapılabilir Euro TL'de. Ons altına geçiyorum. Ons altın dediğimiz gibi dolar endeksi yükseldikçe yükselişine düşüşüne devam edecektir. Çünkü ons altın dolarla ters orantılıdır. Dolar endeksiyle ters orantılıdır. Dolar endeksi yükseliyorsa bilin ki altın düşüyordur. Şimdi baktığımız zaman burada bir küçük bir obo vardı. Obo hedeflerine gitti. Ya bunu kaldıralım artık. Destek kırıldı. Desteği de kaldıralım. Şimdi baktığımız zaman bizim altınımız ne tutar arkadaşlar? Bakın alttan gelen iki vuruşlu bir desteğimiz var. Bir de şuradan bir düşen aşamasında oluşmuş bir Fibonacci çektiğimiz zaman son yükselişten 0.618 var. Yani iki tane destek alanımız var. Bir de burada konsolidasyon var. Bakın onu da hemen atalım şuraya. Yani altının aslında ons altının dönüş yapacağı seviyeye geldik. Şimdi ons altın 1690 dolardan dönüş yapabilir. 1680 altında stop olacak şekilde long işlem alınabilir. Şimdi böyle bir durumda Şunu görmemiz lazım. Dolar endeksinin de düştüğünü görmemiz lazım. Ama dolar endeksine gidip baktığımız zaman pozitif formasyon olduğunu görüyoruz. İşte bu da beni biraz korkutuyor. Ama yine de ben 1690 puanın altın için, ons altın için yani destek kapısı olduğunu düşünüyorum. Son kapı olduğunu düşünüyorum. O seviyenin de altına şimdilik ineceğini düşünmüyorum ama benim düşüncem şöyledir. Yani ben ineceğini düşünmüyorum diye indiği zaman buna aykırı pozisyon almam. Gider shortlarım yani altını. Ya satarım yani. O sebepten altın asla 1690 altına düşmez değil. Ben düşeceğini düşünmüyorum ama düşerse de shortlarım. Yani bu konuda da bilgi vermiş olayım. Gram altına bakıyorum. Gram altında durum biraz daha güzel. En azından döviz kanadı yükseldiği için, yani ons altın düşmesine rağmen dolar TL yükseldiği için gram altında yükselişe geçti. Şu mavi alandan dönüş bekliyordum. Yani milimetrik artık bir üstünden geldi. Ama 361 lira altına inmedikçe de altının artık alım bölgesine de girdiğini söylüyordum. Ben ilk aşamada 445 liralara kadar bir yükseliş bekliyorum. 445'in geçilmesi ardından da 480 lirayı göreceğini düşünüyorum tekrar altının. Artık 480 lira çok önemli bir direnç. Yani orayı geçip geçmediğine bakmamız lazım. Eğer 480 lira geçilirse de tekrar yeni zirveler konuşulabilir ama şu an için bunu konuşmak için yani erken. Ons gümüşe geçiyorum. Ons gümüş arkadaşlar geçen haftaki bu hani bu ons gümüşü kaldıracağız götüreceğiz yani yurt dışında bir grup var ya, onların konuşması ardından hani o kadar sert hareket yaptılar ki ons gümüş ne yapacağını şaşırdı. Ama yine de grafiğine baktığımız zaman 26 dolar üzerinde kaldığı sürece gümüşün pozitif olduğunu görüyoruz ve 31 ve 31 dolar 27 sent, 32 dolar 72 sent hedefleri bulunuyor. Ama 25 dolar 96 sent, yani aslında 26 dolar tam olarak 26 dolar altına inerse gümüşte stoplamak gerekiyor. Bunu da aklımızda bulunduralım. Şurada da mesela bir desteğimiz var. Bu destek aynı arkadaşlar. Yani bir şey fark etmiyor. Destek net olarak 26 dolar ons gümüşte. 26 dolar altında bir günlük kapanış yaparsa ons gümüş sıkıntı yaşayabilir. Gram gümüşe geçiyorum. Gram gümüş desteğini artık paramparça etti. O yüzden artık şu desteği, yani evet bir saygı var burada ama şey yapmaya da gerek yok. Şimdi arkadaşlar ons gümüşü aynen şu şekilde, gram gümüşü aynen şu şekilde takip edeceksiniz. 5 lira 85 kuruş üstünde kaldığı sürece pozitif, 7 lira 09 kuruş üzerinde rally. 7 lira, ben mesela alım için 7 lira 09 kuruş üzerinde bekliyorum. Yani gram gümüş alıp böyle bir süre elimde tutmak yerine ya diyorum ki üstüne atarsa 7 lira 09 kuruşun giriş yaparım mantığıyla hareket ediyorum ben. O yüzden 7 lira 09 kuruş altında kaldığı sürece benim için gümüş konsolidasyondadır ve alım için erkendir diye düşünüyorum. 7.09 üzerine atarsa tekrar alım yaparım ama eğer elinizde varsa da sizin stop seviyeniz 5 lira 85 kuruş olarak gözüküyor grafikte. 5.85'ten stop olup 5.45'ten tekrar denenebilir. 5.45'ten sonra yani eğer onun da altına inerse, yani 5.45 altına inecek kadar sert bir düşüş gelirse de yani tamamen gümüşten çıkıp bir süre beklenmesi de gerekir.
Brent'e geçiyorum. Şimdi Brent'te geçen hafta çizdiğimiz alandan biz tepkimizi aldık. Mavi alanı çizmiştik. Gayet güzel tepki verdi. Zaten mavi alan 2015'te bir zirve görevi görmüştü. 2018'de bir zirve görevi görmüştü. 2020'de, 2019'da. Yani neredeyse her sene test etmiş burayı. 2021'de de bir zirve görevi yapmış olabilir burada. Brent'in düşmesi demek piyasaların da düşmesi demek arkadaşlar. Yani Brent petrolün düştüğü bir senaryoda piyasaların yükselmesini çok fazla beklemeyiz. Yani kimse beklemez. Beklemeyiz derken öyle bir şey olarak söylemedim. Yani kimse beklemez bunu. Yani dediğim gibi Brent petrolün 70 dolar üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Ama şu an çok güzel bir rally'yi sonlandırmış gibi duruyor. Bu iki mavi alan arasında konsolide olabilir. 57 lira 59 kuruş üzerinde kaldığı sürece pozitif ama 70 dolar üzerine atamadığı sürece de Brent petrolün yükselişi bir süreliğine yavaşlamıştır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar BIST 100'e geçiyoruz. Öncelikle BIST 100 büyük zaman diliminde arkadaşlar 2006 yılından gelen bir direncimiz var bizim BIST 100'de ve bunu haftalıkta kırdık. Ayrıyetten Ekim ayından gelen bir yükseliş trendimiz var. 2'dir buradan sekiyoruz ve bu direnç artık desteğe dönen direnç kanalında kırılımı 1440 puanda gerçekleşiyor. Yani 1440 puan üstünde kaldığı sürece BIST 100 aslında pozitif. Kanal üstünde diyeceğiz. Şimdi büyük zaman tekrar yani zaman dilimimizi biraz daha yaklaştırdığımızda 4 saatlikte muazzam bir ikili tepe var. Ve bu ikili tepe 1430 puanda onaylanıyor. Az önce ne demiştik? 1446 negatifiz demiştik değil mi? O yüzden bizim desteğimiz 1440-1430 bandı. Ama buna ek olaraktan şu trendde tam 1400 puana denk geliyor. Yani aslında Ocak'tan gelen trendin alt desteği de tam olarak 1400 puana denk geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, 1430 altında BIST 100 1400'ü yoklar bir 1400'e dokunur. 1400'den tepki görür diye düşünüyorum. 1400 altına da inerse 1300'e kadar bir düşüş için ayı piyasası başlar diye de düşünüyorum. Ama yakın vadede baktığımız zaman aslında umutlarımız biraz yeşermiş durumda. Tepeden düşen yani düşüşün bittiğini gösteren bir wedge yukarı kırıldı. An itibariyle retestte ve görünüm pozitif duruyor. Şimdi yarın yani daha doğrusu bu gece eğer yurt dışı pozitif açarsa ve pozitife giderse yarın BIST de pozitif olur. Ama eğer yurt dışı negatif açarsa, o desteği kırarsa BIST de yarın desteklerini kırıp düşüş durumuna geçebilir diye bekleriz arkadaşlar. Ama şu an için BIST 100'de durum pozitif. Önemli seviyelerimiz, tekrarlıyorum önemli seviyelerimizi. Kısa da 1450 puan, haftalıkta ise 1430 puan. Yani haftalıkta 1430 altına inersek sıkıntıya gireriz. Günlükte ise yani gün içerisinde ise 1455 diyelim hatta ona, değil mi? Tabii 1455 puan altına inersek sıkıntı çekeriz. Yani kısa da 1455, uzun da 1430 puan diyoruz. Bizim desteklerimiz. Şimdi BIST 30'a geçiyorum. Ha bu arada şunu da ekleyeyim BIST 30'a geçmeden önce. BIST 100 kırılım yaptığı için yükselişin nereye kadar yapar? Arkadaşlar burada ilk aşamada 1520 bizim çok önemli direncimizdi. Desteğimizdi ve dirence döndü artık. 1520'yi geçene kadar 1520 direncimiz var. Yani şöyle bir yol izlemek gerekiyor bir yatırımcı olarak. 1520'ye geldiğinde ben satarım. 1520 geçilirse tekrar alım yaparım mantığıyla hareket etmek çok güzel bir risk yönetimi, risk planıdır. İnanılmaz bir direnç görevi görecek çünkü 1520 puan. BIST 30'a geçiyorum.
BIST 30'da da aynı görünüm mevcut fakat henüz kırılım yapmadı. Yukarı kırılımıyla birlikte yani BIST 30'un nerede kırılacak? Mesela yarın itibariyle 1565'te kırılacak. 1565'in yukarı kırılmasıyla birlikte de BIST 100 gibi o da yukarıya gidecektir ve en azından 1590 puanlara kadar ilk aşamada, ikinci aşamada ise 1610 puanlara kadar yükseliş görebileceğimizi düşünüyorum. Fakat şunu söyleyeyim. BIST 30'da bir üçgen görünümü vardı ya ve bu üçgen aşağı kırıldı ve şu an itibariyle de bir alçalan üçgen görünümü oluştu. Aslında görünüm negatif BIST 30'da. Yani buradan aslında düşüş bekleriz. Düşüş beklememiz gerekir. Ama hala kısada bizi tutan bir 1546 desteği var. 1546 desteği üzerinde kaldığımız sürece de umutlarımız hala var yani. Umudumuzu sıcak tutalım, yeşil tutalım. Yükseliş bekleyelim beklentisi var. İnşallah yükseliş gelir. Yani bu rally'nin bitişi böyle olmaz diye söyleyeyim. İstiyorum yani. Daha rally'nin bir süre daha devam etmesini de bekliyordum çünkü. 1546 puan üzerinde kaldığı sürece problem yok. Ama 1546 puan altına da inerse BIST 30 da düşüyor ve en azından 1510 puanlara kadar bir geri çekilme yaşanacak diyebiliriz arkadaşlar BIST 30 için. Xbank'a bakalım. Xbank zira bayağı sıkıntılı. Çünkü burada bir omuz baş omuz formasyonu vardı ve artık tam anlamıyla onay aldı. Şimdi buradan tekrar şu aşamada retest yapabilir yani. Buradan Xbank yukarı kırar. Şuradan bir 1434 testi yapar ve artık deriz ki tamam, obolar onaylandı, kırıldı, retesti yapıldı ve buradan bir düşüş gelecek deriz. Ve bu çok da güzel olur arkadaşlar. Yani teknik analize çok uygun olur. O sebepten bu düşenin kırılıp obonun test edilip düşüş onayı alması hem bize bir trade fırsatı verir, bir kazanç fırsatı verir. Son bir yükseliş görürüz. Ardından düzeltme gelir ve tekniğe daha doğru olur. Hem de yani şu an için BIST'teki pozitif görünüm bozulmamış olur diyelim. Ama şunu da ekleyeyim arkadaşlar. İlla retest etmek zorunda değildir. Paldır küldür düşebilir. Neden düşecek demeyin, mutlaka bir sebep çıkar. Ya biliyorsunuz hiçbir şey yokken ortada mutlaka bir sebep çıkıp düşüş gelebiliyor. Haber sonradan gelebiliyor. Teknik bunu önceden görebiliyor. Bu sebepten biz risk planımızı buna göre yapıp hazırlıklı olmalıyız. Ben mesela olur da Xbank burayı kırar da 1435'lere 36'lara reteste geldiği zaman ben mesela hisselerimi satar, nakite geçerim. Tekrar bankacılığın yukarı gitmesini beklerim. Yani benim risk yönetimim tamamen risk almamaya yönelik olarak planlı. Şimdi BIST dolara bakalım. Orada durum ne? Evet, orada durum biraz sıkıntılı. Neden arkadaşlar? Burada bir düşüş var. Ondan sonra yani sağlam bir düşüş var. Doların da yükselmesiyle birlikte tekrar trend içine döndüğümüz gözüküyor. Ama şöyle söyleyeyim. Eğer bu hafta yükselirsek bunu bir retest olarak kabul ederiz. Çünkü dolar çok volatil oldu, çok hareketli olduğu için özellikle Türkiye'de. Şimdi burada bir düşüş yaptı. Artık düşüşün devamı gelecek demek için erken. Burada bir retest yapmış olabilir. Tekrar yukarı gidecek olabilir. O yüzden hani şu an için döviz grafiğinde, BIST 100'ün döviz dolar grafiğinde negatif değilim ama yani negatif olmak üzereyiz. Onu da söyleyeyim. Yani bu haftayı da düşüşle kapatırsak tekrar yeni bir düşüş görebiliriz. En azından 180 puanlara kadar. O da ortalama %8'lik 9'luk bir düşüş yapıyor zaten. Bunu da göz önünde bulunduralım. Akşam seansı Cuma günü vade sonu olduğu için kapalıydı. ETF'e bakalım.
Evet, ETF çok iyi. Bayağı iyi. Artı 1,17 kapatmış arkadaşlar ETF. Gayet güzel. Pozitif. Yani hiçbir sıkıntı yok. Yabancı yatırımcı pazartesi günü Borsa İstanbul'un pozitif olacağını düşünüyor demek bu. Kendileri çıkış yapıyorlar ama yine de pozitif olacağını düşünüyorlarmış. En azından bu yönde alım yapmışlar arkadaşlar. Durum bu şekilde. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bu aşamaya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Siz destek verdiğiniz sürece ben paylaşımı yapmaya devam edeceğim. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.